Sevgili dostlar, Tasos Adası'nda böyle el yapımı seramik, e, toprak işi işler yapan bir e, dükkana rastladık. Böyle çok güzel bir yer. Şöyle içeriği çekeyim. İçeride kedisi de var. Böyle küçük, güzel. Herhalde böyle güzel ürünler e, yapıyor. Seramikler, saksılar, ahşaplar. Ben zannettim ki hani deniz kabuklarından bir şeyler yapıyor zannettim ama öyle değil. Böyle güzel ve inanamayacaksınız nerede olduğuna. Zannedersem yıllardır burada. Bunu yapan abimiz çok güzel ürünler üretiyor. Burası da atölyesi.
Πω, πω, άντε ρε Αποστολάκη, άντε μη σε καθυστερώ, αγόρι μου.
Telefonla konuşuyor ama ben de şöyle çekeyim bir yandan.
Ναι, άντε τα λέμε, τίποτα, άντε τα λέμε από χώρο, γεια.
Burası da atölyesi dediğim gibi. Sobası da var. Şöyle arkasındaki bahçesine bir bakın. Yani şöyle dinlenmek için şuradan denizine gir. Şuradan denizine gir. Sonra gel atölyende seramikler yapmaya devam et. Burada insan yaşlanır mı? Yukarıda asmaları var, üzümleri. Burada mangalı var. Burada güzel ürünleri var. Daha ne olsun yani? Daha ne olsun? Kedinin bile keyfine bak. Kedi bile keyifli. Böyle güzel bir atölye. Benim çok hoşuma gitti.